Dün patlattın.
Çok dikkatsizsin, sesin duyuluyor.
Ne yapayım? Özür mü dileyeyim senden?
Neredelermiş?
Geliyorlar. Sen dışarı mı çıkacaksın?
Olabilir.
Olabilir mi? Olacak mı? Kaçak oynama.
Arkadaşlarımla buluşacağım.
Yeni arkadaşların mı?
Evet.
Kimmiş?
Elif'lerle buluşacağım.
Elifler deyince hedef şaşırtmış olmuyorsun. Elif tek bir kümeye dahil.
Yo, Elif şaşırtmıyorum. Elif arkadaşlarıyla parti verecek ve ben onlara gideceğim.
Diğer bütün insanları tanıyorsun zaten partide.
Sadece Elif var. Duymak istediğini duydun mu?
Artık beni ilgilendirmiyor.
Kıskanıyorsun.
Kıskanmıyorum tabii ki de.
Bak şu cümle bile kıskandığını gösteriyor.
Gökyüzündeki bir yıldız kadar uzağım kıskanmaya. İzninizle.
Çekilebilirsin.